Gel şekle şemale gel baba. Bak kasaturayı ne hale getirdik. Bak. Böyleydi. Tak çevir çalıştırdı. Bu arabaların start stop yeri olmadığından dolayı mecburen kontak üstü çalışıyoruz. Anahtarlarımızı müşterimiz zevk meselesi bunları seçtiler. Biz de buradaki renkleri aldık. Honda logosu yapıştırdık. Gayet güzel oldu. Şimdi şöyle basıyorum. Aksesuarımız geliyor. Basıyorum, kontak açıyor. Arabayı çalıştırmayacaksak tekrar kapatıyorum. Eğer hızlı bir şekilde çalıştırmak istiyorsak frene basıyoruz. Araba direkt marşa gidiyor. Efsane bir uygulama oldu. Bak özellikle şunu söylüyorum. Bıkmadan usanmadan da söyleyeceğim. Bir tane kablo sıyırmadan, bantlamadan, kesmeden yapıyoruz bu işlemi. Bilginiz olsun. Şimdi uzaklaşalım, kitlesin. Yakınlaşalım, açsın. Anahtarları cebime koyayım, uzaklaşayım. Benim arabam gazlı. Ben hemen marş yapmak istemiyorum diyen kılçıklar var ya. Bak bekleyecek onlar da böyle. Tamam mı? Işıkları mışıkları sönecek. Frene basacak. Düğme yapacak. Araba çalışacak. Hayırlı uğurlu olsun. Beğendin mi Mustafa?
On numara oldu.
Hadi bakalım.